Balıkesir Ayvalık Ada Emlak Sarımsaklı'dan herkese merhabalar. Bugün yine Küçükköy ile Sarımsaklı arasındayız. Emka sitesini çektim biliyorsunuz, Kidonya'yı çektim biliyorsunuz. Onların hemen çok yakınında bir villa çekimine geldim. Bitişik nizamdır evimiz. Ön tarafta ister garaj ister bahçe olarak kullanabilirsiniz. O size kalmış. Bu şekilde bir otomatik kapımız var. Açamıyoruz. Elektriklerimiz yok çünkü. Onun bilgisini vereyim size. Evimiz biraz karanlık gelebilir. Elektrikler olmadığı için diyeyim. Şöyle göstereyim size bahçe alanını. Bakın gayet ön tarafta geniş bir bahçe alanı var. Camlarla kapatılmış balkonumuz. Burayı siz istediğiniz gibi değerlendirebilirsiniz. Evin asıl giriş tarafı da burada. Burada da kapımız mevcut. Demir kapımız mevcut. Şimdi evde yaşam olduğu için ben çok fazla detaylı çekmeyeceğim size. Ev sahibimizi de rahatsız etmek istemiyorum çünkü. Şöyle hemen kabataslak bir salonun genişliğini göstermek istiyorum. Gayet yeterli büyüklükte salonumuz. Mutfağımız açık mutfak şeklinde. Şöyle göstereyim tekrar. Dediğim gibi evde yaşam olduğu için çok fazla detaya girmeyeceğim. Bu katta bir tane yine tuvaletimiz var, lavabomuz var. Burası giriş kısmımız. Aslında giriş kısmı ana kapı bu taraftan. Ama bu taraf daha çok zeytinliğe baktığı için, daha böyle mahremiyet alanı olduğu için mal sahibimiz girişi ön taraftan vermiş. Bence de çok güzel olmuş. Çünkü bu taraf daha sessiz, sakin, oturulabilir, oturma grupları. Yani bu tarafı daha çok giriş çıkış için değil, gün içerisinde değerlendirmek için kullanıyorlar. Ben olsam ben de aynısını yapardım. Bakın karşı tarafımız hemen zeytinlik. Doğayla iç içesiniz. Hem de merkeze çok yakın mesafedesiniz. Burası Sarımsaklı'ya yaklaşık 1,5 kilometre. Küçükköy'e de yaklaşık 1 kilometre civarında. Ben size konumu o şekilde söyleyebilirim. Hemen şurası Polina Konakları. Burayı, bölgeyi bilenler vardır diye bu şekilde kabataslak anlatmaya çalışıyorum size. Ya da benim söylediğim isimleri internete yazarak da konumuna bakabilirsiniz. Ben haritada oldukça işaretlemeye çalışıyorum zaten konum olarak. Bakın çok geniş bir alan. Kat mülkiyetimiz var. Sarımsaklı'da genelde bu olmuyor çünkü. Bu evimizde kat mülkiyetimiz var.
Onu da belirteyim. Bahçemiz çok güzel, meyve ağaçlarımız var. Çok geniş bir alan. Yürüyüş yolu da yapılmış. Buraya da bir oturma grubu yemek masası çok rahat bir şekilde sığar. Artık siz nasıl isterseniz o şekilde değerlendirebilirsiniz. Evet, ana giriş kapımız aslında burasıydı dediğim gibi ama mal sahibimiz ön tarafı kullanıyor. Holümüz alt kattaki. Şimdi üst kata çıkacağım. Üst katımızda 3 tane odamız mevcut. Bir tane de genel kullanım banyomuz mevcut. Odalar yeterli büyüklükte. Buranın kendine ait bir balkonu var. Orası da yine giriş yaptığım tarafa bakıyor ve kapalı balkon. Burada böyle bir oda var. İki tane bu şekilde yatak sığmış. Çalışma masası, dolap hepsi sığmış. Şimdi diğer odamızı gezelim. Burası da yatak odamız. Buradan da yine o balkona, kapalı balkona çıkış var. Buraya da çift taraflı dolap ve çift kişilik yatak, şifonyer sığmış. Bu kattaki en ufak odamız da burası. Ama buraya da yine çift kişilikte değil, tek kişilikte değil, 1.20'lik bir yatak sığmış ve 4 kapaklı da dolabımız sığmış. Burası da arka tarafa bakıyor. Bu odamız da zeytinliklere bakıyor. Bu kattaki genel kullanım banyo ve tuvaletimiz de burası. Kapının arka tarafında da bir tane boy dolabımız var. Onu da ben size söyleyeyim göstermeden. Evet, şöyle kısaca toparlamamız gerekiyorsa 3+1, alt katta açık mutfak, salon, tuvalet, üst katta 3 oda ve bir tane banyomuz var. Evin genişliği gayet yeterli. 135 metrekare, 140 metrekare diyebiliyorum yanlış hatırlamıyorsam eğer. Yine beni ararsınız, detaylarını anlatırım sizlere. Evimizin fiyatı 8.450.000 lira. Bugün ayın 11'i, 11 Kasım 2025. Bu portföyümüzle ilgili daha detaylı bilgi almak isterseniz bizlere iletişim numaralarımızdan ulaşabilirsiniz. Ben Özlem Küçük Yılmaz. 0543 383 32 73 iletişim numaralarımız. Bizi takipte kalın.